Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 45. sezonun 11. savaşını oynayacağız. Rakibimiz DSVG. Bunlarla eşleşmiştik bu sezon. Yeniden eşleştik. Evet, girişimizi yapıyoruz şimdi. Takımım Kozmik Alet Sürücü, Quicksilver ve Hulkling olacak. Vallahi nihayet orta güçle güçlendirme basabildim. Hiç kalmamıştı. Bu kez birer tane bulmuşum her birinden. Evet, ilerlememizi yapıyoruz şimdi. Bu kez sola gideceğim. İlk rakibim Cassie olacak. Şöyle gidelim. 6 yıldızlı R5. Hulkling kullanacağım buna. Bir de tozda basılmış. Kim? Evet. Bitirici yapmayacağız. Kaçış yapma ihtimali var biliyorsunuz. Aynen böyle. Kaç vurur acaba bu? Yine yaptı. Şimdi bekleyelim. Üstümüzdeki güç iğnesi acaba ne kadar hasar verecek? Bir onu kontrol etmek istiyorum. Oh, çok minnak vurdu. Ve bitti. Buna %200'lük basmak da iyi geliyormuş ha. <laughs> İyi bakalım. %200'lük bastım çünkü. Daha doğrusu 150'lik ve 8'lik, 200'lük basmadım. Bakalım sırada Nemrut var. Kolay bir savunma. Direkt başlayalım. Bir L2 doldurdum, bitiyor resmen. Hulkling için de basayım bunları. Sadece <laughs> kozmik alet için değil. Hulkling'e çok gerek olmuyor diye basıyorum genelde. Çok garip. Üstümdeki yükler gitmedi. Güzel ama bu işime yarar. <laughs> Bakın gitmiyorlar. Muhtemelen gücü kitlemeye çalıştığı içindir. Ah, engellenemezi erken aldım. Bir L1 alalım. Bir tane daha alalım. Şart değil ama. Ve aldık. <laughs> Bir siper yapayım da gücüm artsın. Hay. İkinci moda geçti. Tamam. Şimdi. Artık indirelim. İşte bu kadar. <clears throat> Orada yüklerin gitmemesi güzel oldu ama. Evet, ilk kısmı bitirdik. Şimdi ikinci kısma. Yine A tarafına gidiyoruz. Evet, burada kanama karısı olduğu için kozmik alet sürücü kullanacağız. Kim şöyle bir güç barıyla da başlayalım.
Tamamız. Zırhlanmasını kaldırdık. Bir şey yapamaz artık. Evet, kozmik alet sürücünün işi bitti. Sadece bu dövüş için getirmiştim onu. Şundan basalım bir tane. Tek seferde bitireyim diyorum bu kez. Nasılsa kredim bol. Evet, sırada Chavez var. Burada yaralanmamayı devreye sokacağız. R3 Chavez çünkü bu bir dayak yersek var ya, öyle fena vurur ki. <clears throat> O yüzden basıyorum yaralanmamayı. Haydi girelim. Atalım şunu. Ve 300. En sonki Chavez dövüşüne benzemeyecek. Bu daha kolay. Gel git alıkoyma yok en azından. Şunları yavaş yavaş biriktirelim. Al bakalım. Kaldırıyor biliyorsunuz, bir sindirme attım Chavez'in üstüne. Şeylerine, boyutlarına. Hop. Bak gene aynısını yaptı. Şöyle bir geri çekelim, kalkıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir L1 alalım. Evet, Velocity. Şöyle atalım. Hoppa. Ve indi. Bu da tamam. Devam ediyoruz. Hızlı. Çabuk çabuk takılma. Buradan C'ye. Şuraya gidiyoruz. Şurada Hulkling kullanacağız. Bunda ne varmış? R2. Heh, şok karosu. Dikkatli dövüşeceğiz. İlk yakmayla başlıyor doğruya. Şu hünerleri de kaldıralım. Bloğa çok vurmasın.
Ulan hünerleri full biriktirmeye mi çalışıyor bu? Heh. Ha şöyle. 1, 2, 3, 4. Sonuncudan kaçalım. Şoka girdi. Gidelim. Engellenme özel saldırıları bloklar bekliyoruz. Tamam. Ve tamamdır. Devam. Benim boost'um devam ediyor mu? Ah gidiyor ya. Bir tane daha basacağız. Çünkü bir de boss'a gireceğiz şimdi Mysterio'ya. Burada da yaralanmama basmam şart. Boss olduğu için. Bir tane de 6000'lik basayım. Şimdi burada ıska geçmemizi sağlayan ve gücün %50'sini, güç barının %50'sinden az kullanmasını sağlayan karolar var. Ona ıska geçeceğimizi pek sanmıyorum. Şey alacağımız için yani kaç yüke gelince geçmiyordu onu hep bir kontrol etmem lazım. Bakalım. Evet 300'de ıskalamıyoruz yavaşlatmaya atınca. Ama tabii bir yaralanmama daha basmam lazım. Benim bir tane kalıyor son savaşa. Ama o zamana kadar yenilenir yaralanmamalar, bir tane daha basarım zaten. Ayrıca global karodan da etkileniyor Mysterio. Bu sayede Quicksilver daha fazla sindirime atıyor üstüne. L1'ini attırsam ben Mysterio'nun aslında arkadaşlar hasar almayız. Sonrasında ona vursam ama yine de o riski almak istemiyorum. L2'sini attıracağım. Evet duvara geldik, güzel. Evet ıskalamamız imkansız. O da agresif oynuyor bu modlardayken. Demiştim. Hala <laughs> ağır, ağır saldırı atıp duruyor. Evet Velocity'ye girdik. Hiç L2 atmadan dövelim bunu. Kendimiz patlatalım direkt şeyleri.
Evet, modumuzdan çıktık. Ah, 300'lük olmadığımız için artık tabi. Tekrar aynı moda girmemiz gerekecek. Heh, testin tam zamanı şimdi. Bakalım hasar alacağız mı? Bak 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 nasıl yürüyerek ağır saldırı atıyor arkadaşlar, değil mi ya? Evet, 50'ye çıktı, patlıyor. Az bir hasar aldı. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> O kadar da yapma bari ya. Heh, 300'e geldik. L1 alalım. Şimdi bir daha atayım. Evet, hasar almıyoruz gördüğünüz gibi. L1'ini attırsam daha iyiymiş. Duvara gelmişiz. Şunu bir yenileyim. Biraz ittirelim şunu. 3 dakikada geçmiş ha. Haydi bitirelim şu işi. Çok zaman harcatıyor Quicksilver dövüşleri. Ve bitti. Evet, 3 dakika sürdü tam resmen ya. Bu epey süre eklemiştir bize şimdi. 3 dakika. Yani 180 saniye eklettik. Evet, benim dövüşlerim bu kadar arkadaşlar. Şuna da gidip enerji vereyim. 2 yaralanma harcadık ve hiç dayak yemedik. Ama mecburduk tabii ki. Evet, diğerlerini bekleyeceğiz.
Bu savaşımız da mağlubiyetle sonuçlanıyor arkadaşlar. DSVG ile ikinci karşılaşmamız bu. İlkinde yenmiştik bu sezon. Şimdi yenildik. Her zamanki gibi son dakika bir arkadaşımız knockout veriyor. Şaşırmadım yani, klasik bir senaryo artık bu JA ittifakında. Zaten sona doğru geliyoruz. Bu ittifakta çöküş iyice yani. İyi kendi kendini bitirdi bu ittifak. Savaş videolarında yani sırf sezonda eksik savaş kalmasın diye atıyorum. Yoksa bu ittifakta savaş videosu atmayı yani atma isteğim gideli çok oldu. Neyse. Evet, bu videomun sonuna geldik. Görüşmek üzere.